Bir maçta iki takım galip gelmez, bana vermeyin akıl. Yani takip edin demiyorum, bakın zaten bakacağınız her yerde yıkık yıkık. Bir maçta iki takım galip gelmez, bana vermeyin akıl. Yani takip edin demiyorum, bakın zaten bakacağınız her yerde yıkık.
Bazen bir fotoğraf bir semti anlatır. Bazen bir fotoğraf bir semtin tüm değişimini anlatır. Sol tarafta içi boşaltılmış bir ev yıkıma hazırlanıyor. Sağ tarafta içi boşaltılmış bir araba kamyonete yüklenmiş, gitmeye hazırlanıyor. Sulukule'nin değişim projesi de biraz böyle oldu. Mahalle boşaltıldı, kamyonetlere yüklendi ve götürüldü. Yıkılan evlerin yerine şimdi yenileri yapılıyor. Ve bu değişim kültürel bir yıkıma dönüşmesin diye birileri var gücüyle çalışıyor.
Mahalle yıkılıyordu. Yani aslında kuşaktan kuşağa müzik geleneğini taşıyan mahallenin artık fiziksel olarak bunu taşıması, kuşaktan kuşağa aktarması imkansızlaşıyordu. Çünkü daha önce avlulu modelde, iç içe hayatlarda, sokakta birlikte yaşayan, e, kuşaktan kuşağa bildiklerini öğreten insanlar artık karşılaşamayacaklardı. Çünkü apartmanlarda bu müzik, müziğe devam etmek kolay değil.
Funda Oral, Sulukule'deki mimari değişimin kültürel yapıya zararını azaltmak için kendisi gibi gönüllü arkadaşları ve iki bin on İstanbul Kültür Başkenti Ajansı'nın desteğiyle Sulukule Çocuk Sanat Atölyesi'ni kurdu. Atölyede müzik yoluyla ulaşabildikleri çocuklara bir hayat dersi de vermeye çalışıyorlar. Çocukların toplumsal yaşama uyumundan ikili ilişkilerine kadar birçok konuda doğruları öğretmeye uğraşıyorlar. Çalışmalarıyla müzik konusunda eğitiyor, hayat konusunda öğretiyorlar.
Do, fa. Do, re, mi, fa.
Atölyede her gün, e, haftanın yedi günü ders var. Ağırlıklı olarak müzik dersleri. Göster- senede birkaç kere gösteriye de çıkılıyor. Ama derslerin devamını önemsiyoruz. Haftada seksen çocuk atölyeden yararlanıyor. Ortalama bir derse yirmi çocuk geliyor. E, dersler iki seviyede oluyor. E, ilk bir saat yeni başlayanlar, ikinci saatte ileri seviyede olanlar ders alıyor. Altı konser falan verdik. Babilon'da, Garaj İstanbul'da, İstanbul Üniversitesi'nde, e, Hollanda Konsolosluğu'nda en son bir konserimiz oldu. Ama e, en çok sevindiren konserlerden ve önümüzü açan konserlerden bir tanesi yazın Galata Kule dibinde Simon Bolivar Orkestrası geldiğinde verdiğimiz konser. E, çünkü e, bizim aslında el yordamıyla yapmaya çalıştığımız model Venezuela'da kendini kanıtlamış bir model ve e, onlarla karşılaştık. E, o, bir açık hava etkinliğinde bizim çocuklar da sahne aldılar. E, O konserle zaten tekrar ses, sesimiz duyuldu aslında.
Sinekli Dağ'dır burası, şehre tepeden bakar ama şehir uzakta, masallardaki kadar. Funda Oral Sulukule çocukları için şehir masallarındaki kadar uzak olmasın diye çabaladı. Hayata geçirdiği sanat atölyesiyle yüzlerce çocuğun hayatında kuşaklar boyu sürecek fark yarattı.